Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben edebiyat öğretmeniniz Hilal. Bugünkü konumuz edebiyatımızın ilkleri olacaktır. Uzun bir konu. 4 parçaya böldük. Bu bölüm 1 olarak dersimize başlıyorum. İlk atasözleri kitabı Durumu Emsali Osmaniye. Noktalama işaretlerini ilk kullanan kişi Şinasi. İlk mesnevi türündeki eser Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig adlı eseridir. Şimdi Kutadgu Bilig önemli bir eser. Benim üniversitedeki öğretmenim şöyle bir cümle kurmuştu. Kutadgu Bilig'i terazinin bir kesesine, diğer keseye de dünyanın tüm kitaplarını koysak Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig'i ağır basar. Neden? İlklerin kitabıdır. İlk mesnevimiz, ilk aruz veznini yazılan eser. İlk sembolize edilen eser. Bu kitap edebiyatımız için önemlidir. İlk siyasetname. Bu kitapta padişah, vezir, vezirin oğlu ve vezirin oğlunun yakın arkadaşı 4 kişi anlatılmaktadır. Birbiriyle olan ilişkileri anlatılmaktadır. Padişahın vezire, vezirin padişaha, işte Yeniçerinin padişaha, padişahın Yeniçeriye, halkın padişaha, padişahın halka. İşte bu şekilde karşılıklı olarak ilişkilerin nasıl olması gerektiğini anlatan özel bir eserdir. İlk tezkire, zikir kökünden gelir tezkire kelimesi. Zikir bir kişinin adını bir adı bir ortamda anmak demektir. Mecalisün Nefais, Alişir Nevai'nin eseri. Nefais, nefesler demektir. Mecalis, nefesler meclisi demektir. Bu eserler de bizim için önemli çünkü geçmiş hakkında bize somut deliller vermektedir. Düşünün, ben mesela 2010, işte 2000'li yıllar, şu 10 yılda bütün yazarların bir seceresini dökmek istiyorum. O yazarlar, şairler hakkında bilgiler, hayat hikayeleri, eserlerinden bir parça koyarak bu eseri meydana getiriyorum. Tezkire önemlidir. İşte günümüzdeki otobiyografi, biyografinin de karşılığını almaktadır sevgili arkadaşlar. Anadolu'da yazılan ilk tezkiremiz de Sahi Bey'in Heşt Behişt adlı eseridir. 8 cennet demektir. Farsça bir adı vardır. Behişt cennet demektir. Kitap 8 bölümden oluşmuştur. Her bölüme de cennet adını vermiştir. Behişt adını vermiştir. İlk gazeteci Şinasi. İlk söylev Göktürk Orhun abideleri. İlk fabul örneğimiz Harname'nin Şeyh'inin eseridir. Çocuklar, Harname'de bir eşeğin başına gelenler anlatılır. Şöyle ki öküzlerin boynuzlarını öküzleri özenen bir eşekçik vardır. Öküzler ne yapıyor? İnekler, öküzler işte tarlalarda yayılıyorlar, otluyorlar, efendime söyleyeyim. Yani rahat takılıyorlar. Ama bu eşekçik ne yapıyor? Çalışıyor, yük taşıyor ve bir gün tarlaya kendi de giriyor. Tarlayı talan ediyor ve bunu gören sahibi o kadar çok sinirleniyor ki gidiyor onun kulağını kesiyor, hıncını alamıyor. Ne yapıyor? Bu sefer de kuyruğunu kesiyor. Bu sefer de bizim eşekçiğimiz yakınıyor, diyor ki öküzün boynuzunu özenirken hem kulağımdan hem kuyruğumdan oldum diye bize yakını ders vermek amaçlı yazılmıştır. Hikaye tarzında da düşünebilirsiniz. Yani eskinin hikayeleri diyebilirsiniz. Didaktik bir eserdir. Edebiyat kelimesini kullanan ilk kişi Şinasi'dir. İlk Türk destanı Tunga Destanı diye bildiğimiz Alper Tunga Destanı'dır arkadaşlar. Geçiyorum. İlk edebiyat tarihçimiz Abdülhalim Memduh Efendi'dir. Batılı anlamda ilk edebiyat tarihçimiz Mehmet Rauf Köprülü'dür. İlk mizah dergimiz Diyojen, Theodor Kasap çıkarmıştı. Theodor Kasap Türk tiyatrosunun çok önemli katkıları vardır. Diyojen adlı mizah dergisi önce Fransızca ve Rumca yayımlanmış. Daha sonra 1870 yılından itibaren de Osmanlı Türkçesiyle yayımlanmaya başlamıştır arkadaşlar. Şiirde Türk kelimesini ilk kullanan şair Mehmet Emin Yurdakul. İlk dil bilgisi kitabımız Sarf-ı Türki Süleyman Paşa'nın eseri. İlk kadın romancımız Fatma Aliye Hanım. İlk tiyatro kadın oyuncumuz Afife Jale. Afife Jale arkadaşlar şöyle ki tiyatro bizim Osmanlı kültürüne geldiğinde kadınlar Müslümanlık inancı, İslamiyet inancı gereğinde sahnede rol alamıyorlardı. Önce Rum ve Fransız hanımlar sahnede rol aldılar. Ardından Osmanlı erkekleri, erkekler kadın kılığına girdi, sahnede rol aldılar. En sonunda Afife Jale sahnelere çıktı ve bir devir açtı. Arkadaşlar edebiyatımızdaki ilkler bölüm 1'i burada sonlandırıyorum. İkincisinde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.